Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi hava kararmak üzere. Yavaş yavaş akşam oluyor ve biz ne yapıyoruz?
Dın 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 dın.
Sitede akşam saklambaç. Arkadaşlar şöyle siteyi gösteriyorum. Bu sitenin olayı ne? Bildiğiniz bayağı büyük bir site.
Kocaman. Ve de ormanın yanı.
Ve de ormanın içinde sayılırız.
Daha önce annemi burada kışkırtmıştık.
Evet, bunu kışkırtmasaydık daha iyiydi.
Nasıl yaptık? Kışkırtmış mı?
Korkunçtu, gerçekten korkunçtu.
Hayalet.
Tekrar hatırlamak dahi istemiyorum.
Ha hatırladım.
Sobe yerimizi belirliyorum. Tabii ki de bizim evin duvarı. Şu duvar olsun mu sobe yeri?
Olur şurası olsun. Tam camın altı.
Tamam, burası geç. Tam camın altı.
İlk ben miyim?
İlk sen mi olacaksın? Biz Rüzgar'la beraber saklanacağız arkadaşlar.
Evet. Evet.
Ararken de beraberiz.
Amaç bulmaksa önce bulmak.
Amaç bulmak. Çıkana kadar bulamazsan bizi arayabilirsin tabii ki de.
Bulamazsam sizi arayayım mı peki?
Çünkü kocaman sitede saklanacağız. Bizi bulman çok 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 zor bir ihtimal. Tek bir kural var. Girdiğimiz yerden çıkmak yok. Anlaştık mı? Öyle dolaşmak yok, tamam mı?
Anne ben bir şey...
Ya öyleyse nasıl ama?
Anne...
Öyle olmaz.
Beni ilgilendir.
Kaçışı olur.
Kaçışlı olmaz, kaçışsız.
Ama ben bir şey söylemek istiyorum. Anne.
Bak o da kaçtı.
Anne ben bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ben bir şey diyeceğim annem.
Evet.
Ama her, her zaman bir şey diyoruz. Sonra diyoruz ki hile ama ama hile yapmayacağız dedik.
Ay.
Hile hile yapmak da yasak diyorum artık.
Bir şey söyleyeyim. Bizim eve girmesin Alex'i yer.
Hayır girdi vallahi girdi.
Koş.
Koşun. Herkes koşsun.
Kara oğlan girdi anne, kara oğlanmış sanırım.
Ha tamam tamam, içeri girmemiş. İçeri girmediyse sıkıntı yok, gelebilirsiniz. Kara oğlan. O zaman hazır mısın?
Ayşe teyze söyledi bana bunu. Kara oğlanmış ismi. Kara oğlan atına bindi gel.
Aynı. <laughs> Aynı anda çekim yapacağız seninle. üç iki bir diyoruz. Sen saymaya başlıyorsun. Biz kaçmaya başlıyoruz. Ve de çok güzel bir yere saklanıyoruz.
Anne ben bir şey söylemek istiyorum. Anne ben bir şey söylemek istiyorum.
Söyle anneciğim.
Bir şey diyeceğim. Diyoruz ki artık böyle bitince ama hile yapmak hile yapmak yok değildi. O kadar hileye de yasaklıyorum.
Hile de yasak.
Hile gerçekten yasak olsun ama.
Yok. Ben de yapmayacağım. Söz veriyorum. Başlayabilirsin saymaya.
O zaman başlıyorum.
Gel.
Bir.
elliye kadar sayacaksın.
Tamam. Dört. Beş.
Devam devam devam. Koş koş koş. Koş. Hızlı ol. Allah, düşüyordum. Arkadaşlar gece olmadan bulunmamız lazım. Çünkü rüya saklandığında gerçekten karanlık olabilir. Onun karanlıkta bulmak çok zor olur bizim için. O yüzden ne yapacağız? Gece olmadan önce bizim saklanmamız e, ve rüyanın bizi bulması lazım. Ama tabii ki de bu biraz uzun sürebilir. Geliyorum geliyorum. Nereye gideceğiz? Bu taraf bizim sokağa çıkıyor. Nereye? Rüzgar. Rüzgar. Bu taraftan mı? Tamam. Rüzgar, aklıma çok güzel bir yer gelmişti. Şuradaki evi tanıyorum ben. O eve mi girseydik acaba? Ciddi misin? Komşulardan birinden
Kırk yedi. Kırk sekiz. Kırk dokuz. Elli.
rüyaya ayıp olur yani. Gel gel, bulacağım ben sana dehşet bir yer. Rüzgar, buldum galiba. Gel. Tam şurası. Çimenlerin içine oturacağız. Gel.
Yavaş yavaş, çimenlere girme, çimenlere girme.
Alıp o taraftan gittiklerini düşünüyorum. Şimdi bu evin arkasından ilerliyoruz. O kadar medeniyetsizim, yoldan yürümedim.
Bakarken görebilir. Buradan şuraya gidersek bizi de göremez. Buradan saklanırsak asla bulamayız bence.
İlgili gram fikrim yok. Hala kaçıyor bile olabilirler. Çünkü elli saniye çok fazla bir süre değil. Bir buçuk saniye falan.
Değil mi?
Şuradan da olabilir.
Evet.
Bir buçuk saniye demişim. Bir buçuk dakika bile değil. Hala arıyorum, arıyorum ama bulamıyorum.
Birisi geliyor. Rüzgar, birisi geliyor.
Sesler duyuyorum.
Ya ama bu kadar hızlı bulamazsın ya. Of. Gerçekten çok iyiydin. Şimdi ikinci. Sinek ilacı geliyor. Benim en sevdiğim ya. Bayılıyorum bu sinek. Neyse ama çok sağlıksız. Sağlıksız. Biz küçükken bunların arkasına koşturuyorduk ya. Devam devam devam.
Ben nasıl buldum sizi biliyor musunuz?
Nasıl buldun?
İki tane, tek bir tane yol vardı karşıma, o da taştandı. Dedim ki kesin onlar oradan gideceğimi düşünüp çimenliğin oradan gitmişlerdir dedim ve çimenliğin oradan gittim.
Gidelim biz sayacağız bu sefer. Şimdi bulunmuş olabiliriz. Eve doğru geri dönüyoruz. Biz başlayacağız çünkü saymaya. Ama ikinci turda bana güven. Tanıdık komşular var. Tanıdık komşuların evine saklanacağız, tamam mı? Hiç merak etme.
Ama hile yapmış olabilir.
Ama sitenin içindeyiz sonuçta, hile sayılır mı?
O da doğru.
Arkadaşlar hemen size sormak istiyorum. Şimdi siz bana mantıken bir şey söyleyin. Rüya önden gittiği için rahat rahat sorabilirim. Şimdi biz sitedeki bir komşumuzun evine girsek. Bu hile sayılmaz bence. Sizce sayılır mı? Yorumlara hemen yazın. Hazır mısın Rüzgar?
Hani benim bir taktiğim.
Rüya hazır mısın?
Değilim. Bu kamerayı açayım ben.
Ben hazırım.
Anne, evet benim
Bulmakla ilgili mi?
Taktiği şey,
taktiğim.
Sakın söyleme.
çimlerden gitmek mi?
Sakın söyleme. O zaman geç. İkimiz de arkamızı dönüyoruz. üç, iki, bir. Başladık. bir, dört. Bu arada baban da içeride, onu da görüyorum biliyor musun?
Anne bir şey diyeceğim, taktiği ne biliyor
Hiçbir fikrim yok. Sitenin dışına çıkacağım. Sorun olur mu?
Görüyorum seni. Görüyorum onu.
Anne bir şey diyeceğim bak.
<laughs>
Anne bir sonraki tur ne yapacağız biliyor musun?
Ben gidiyorum. Karşısında da çimenliklerin orada bir yere gireceğim. Umarım
Hava kararmak üzere gerçekten.
yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, kırk, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk
yirmi dört, yirmi beş.
küçük açı. Umarım beni burada bulamazlar. Biz de iki parçadan oluşuyor. Biz birinci parçasında oturuyoruz. İkinci parçasında da başkaları oturuyor. <coughs> Şimdi ikinci parçaya geldim ama yine de sitenin içindeyim.
gidiyor.
Ha ha.
Ve demek ki bu buradan gidiyor demek.
Bu taraftan mı gidiyor diyorsun?
Evet ama bu yerden sonra şu
Ben bir şey soracağım. Komşulara soralım. Artık şu an ses falan duymuyoruz. Arkadaşlar burada benim en büyük artım şu. Tüm komşulara sorup Rüya'nın ne tarafa gittiğini öğrenebilirim. İyi akşamlar. Çok pardon Fidan abla, Rüya bu taraftan geçti mi?
Yeni gelmişler ya. Şu an olmadı. Rüya tabii tembihlemiş de olabilir söylemeyin diye. Bakalım bu taraftan gelmiş olabilir mi? Arka tarafa bir şey diyeyim mi Rüzgar? Buradan arka tarafa gitmiş olabilir biliyor musun? Ne diyorsun?
Nereden geçti?
Bu taraf. Kesin bilgi değil ki ya.
Bir şey diyeceğim ya.
Biri geliyor. Rüzgar biri geliyor. Gördüm oradan. Birisi var. Ha Rüya değil bu. Rüyanın altında beyaz şort vardı. Bu
Yok dedikleri için burada böyle beklemek zorundayım. İki saattir bekliyorum, hala bulamadılar sanırım. Biraz tedirgin olmaya başladım. Yanda falan sürekli insanlar geziyor. Ben,
değil. Gel şöyle bir gidelim. Bu tarafta bulamazsak üst tarafa doğru gideriz. Arkadaş kimse de akşam yemeği yemiyor mu? Ne, ne yapıyor anlamadım ben. Kimse yok dışarıda ya. Soracağım nerede? Bir gördünüz mü? Bir tane kız vardı, siyah tişörtü vardı falan diye. Kimse yok. Hava kararmak üzere. Rüyayı beş dakika içerisinde, daha doğrusu iki dakika içerisinde bulmamız lazım. Bu tarafta mı yok? Bu tarafta yok. Burada bir teyze oturuyordu az önce. Şimdi o da yok ya. Kimse ortalıklarda yok. Gel. Buradan çıkınca siteden çıkmış mı sayılacağız?
Evet.
O zaman çıkmayalım. İçeriye gir, aramaya devam edelim. Yok ya, Rüya ne tarafa gitti acaba?
Ama bir şey
Arkadaşlar <laughs> az önce Allah'ıma kavuşuyordum. Bir tane böyle biz Rüzgar'la konuşurken birden bir birisi ne, ne arıyorsunuz diye bağırdı ve benim ödüm patladı. Dedim ki saklambaç oynuyoruz biz. Dedi tamam. Ama ben şöyle bir anda düşünün ya, bomba, bom, bomboş duran bir ev, kimse yok, bir anda ses geliyor. Çok korktum gerçekten.
Anne, Rüya yüksekleri sever.
Efendim.
Yüksekleri yok artık.
Ağaca mı çıktı diyorsun? Bence de yok artık. Şu sağ tarafa bir gider misin? Bir gel. Buradan bulabileceğimi düşünüyorum ben ya.
ben de böyle annem Rüzgar mı geldi diye sürekli bakıyorum. Ama sonra başka insanlar olduklarını görünce hemen mutlu oluyorum.
Sağa dön, dön sağa. Dön buradan. Çıkalım buradan, buluruz bence. Bakayım. Bu tarafta var mı kimse? Hava kararmak üzere gerçekten ve biz hala rüyayı bulamadık. Cidden bulamadık. Burada da yok. Her yere baktık ya. Şu, şu kapının oraya bir gidelim.
Ben bir şey buldum.
Ne buldun?
O zaman anne, buralarda yoksa eve yakın bir yerde olmalı.
Evet. Çok saçma ama koşturduğunu duyduk. Ama doğru söylüyorsun. Ayşe ablaların orada olabilir. Yürü bir bakalım. Üf, bulamadık ya. Oğlum şuranın alanına girmiş olamaz değil mi yasaklı bölgeye? Rüya yasaklı bölgeye gitmez diye düşünüyorum ya.
Neredeyse yarım saattir burada bekliyorum ama hala bulamadılar.
Devam et. Ayşe teyzenin oraya bakacağız. Koş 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 yürü. Arkadaşlar son dakika komşulardan gelen bir bilgiyle bu tarafa gittiği kesinleşti. Yani evin arka tarafında değil, bu tarafta bir yer olması lazım. Şimdi bu taraftan arayacağız. Rüzgar bence ne var biliyor musun? Yer değiştiriyor. O yüzden bulamıyoruz. Bak oradan birileri çıktı. Gel şu tarafa mı bakalım önce bu tarafa mı? Ben bu taraf diyorum gel. Bana güven, şu dar yoldan. Kesin bulacağız burada bir yerden. Rüzgar burada yok. Gel şu taraftan bakacağız, tamam mı? Gel. Arkadaşlar site iki bölümden oluşuyor. Biz bu tarafa baktık. Eğer bu tarafa geçtiyse zaten onu bulmamıza imkan yok. Ama ben yine de arıyorum.
Bir şey diyeceğim anne.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Havada kararı, ben korkmaya başladım.
Anne ben bir şey diyeceğim anne. Anne.
Ne oldu?
Burada bir şey diyeceğim anne. Burada şey olamaz. Burada olamaz. Çünkü burası sitenin dışı bak.
Evet. Ne var?
Bu yüzden burada site dışında olamaz.
Anneciğim sitenin dışı değil ki. Burası sitenin bir, bir bölümü bu, bu tarafta olabilir ama. Yürü.
Olamaz anne. Burası sitenin dışı.
Olabilir. Olabilir. Burası sitenin dışı değil. Bu taraftan geri girelim mi? Bence bir şey değil mi? Arayalım Rüya'yı.
Anne bir şey diyeceğim peki. Rüya'nın bir arkadaş, arkadaşının evine girdiyse buradan.
Rüya'nın mı?
Aha.
Zannetmiyorum ama olabilir tabii. Buradan düz çıkacağız biz.
Zannetmiyorum diyorsun. Ayşe teyze gitmeyi zannediyor muyuz? Arkadaşı nereye zannediyorum?
Ama onlar dediler, komşular dediler. Sen de duydun. Hava karardı, Rüya ortada yok. Bence pes edelim Rüzgar, bulamayacağız galiba.
Az önce Rüzgar'ın sesini duydum ama hala bulamadılar.
Ben pes etmem.
Sen ne diyorsun? Gel şu tarafa bir de bakalım, son olsun. Şu taraftan şöyle.
Nerede olduğunu biliyor musun?
Hayır tabii ki de bilmiyorum. Yok arkadaşlar Rüya. Ön tarafta da yok. Bence oyunu bitirelim artık. Gidelim eve, babana söyleyelim, arasın Rüya'yı. Gel. Nereden bulacağız ya? Arkadaşlar gerçekten çok iyi oynuyor bu oyunu ama iki kişi buluruz diye düşünmüştüm ama gel bulamadık. Şu anda eve dönüyorum ve Can'a söyleyeceğim. Diyeceğim ki Rüya'yla saklamaya bir de bir şey olmamıştır değil mi?
Anne.
Efendim eve girmiş olmasın. Buradan bir tur atıp sitenin dışına çıkıp oradan eve doğru.
Eve girmiş. Bir dakika.
Ne oldu?
Anne. Ya bir yer aradıysa, orada bulamadıysa, tur atıp eve girdiyse?
Mantıksız değil işte. Bunu bir araştıralım.
Anne bir şey diyeceğim bak.
Söyle.
Ben de direkt şey yapmayalım. Direkt babama.
Bir eve bir bakalım.
Anne, anne eve önce bir bakalım sonra babama söyleyelim bulamadım.
Tamam, Ayşe ablaların oraya da bakalım. Orada da bulamazsak artık babana söyleyelim. Olur mu öyle?
Evet yani.
Bu kız saklambaçta çok iyi arkadaşlar.
Ben de kendi aşağıya bakalım.
Bence de Ayşe teyzelere bakalım önce.
Evet, kapıyı açtık. Arka taraftan yürü gidelim. Şaka değil yalnız, hava karardı, yok ortada ya. Nasıl bir saklambaç bu? Nereye saklandı ya? Gel bakalım. Biz gittikten sonra bu tarafa gelmiş olabilir yani, değil mi? Rüzgar var mı etrafta? Şuraya bakalım Rüzgar. Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. İyice bakayım. Yok.
Artık ortaya çıkmayı düşünüyorum. Ben çıkmayı planlıyorum çünkü hala bulamadılar ve bayağı oldu. Endişelenmeye başladım, bu yüzden çıkacağım ben. Bayağıdır bekliyorum ve hala bulamadılar. Ben çıkıyorum.
Ay şimdi içine bakalım.
Evin içi olmaz. Yasak.
Anne yasak demedik.
Annem evin içine de girmez.
Anne biz gireceğiz.
Bence girelim bak, arayalım, hava karardı.
Biz gireceğiz dedik.
Nereye? Ama girmedik sonuçta.
Evet. Ama girecek.
Bilmiyorum yasak mı değil mi?
Orada! Orada geliyor!
Nerede?
Geliyor!
Rüya neredesin ya? Rüya seni bulamadık. Neredesin?
Çok gizli bir yere saklandım. Özel üstüme indim.
Ya gerçekten inanamıyorum. Ben bir şey diyeyim mi? Hava kararı ve seni göremedim ya, gerçekten bir tedirgin oldum yani.
Videoyu izlerken nerede olduğunu görürüz.
Video izlerken gerçekten ben heyecanla bekliyorum bu videoyu.
Tamam, söylüyorum nerede olduğumu.
Söyleme, videoda görmek istiyorum.
Tamam.
Sırma sır olarak.
Olarak.
Arkadaşlar o zaman ne diyoruz?
Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan yorumlara... Ne diyorum ben?
Aşağıdan yorumlara yazmayı unutmayın.
Ha, yorumlara...
Like atmayı unutmayın.
<laughs> Bir an beynim durdu, resetlendim.
Bildirimleri açanı bize her zaman hatırlatan Rüzgar. Bildirimlerinizi açın. Sizleri çok seviyoruz.
Arkadaşlar bu arada bizi Instagram adreslerimizden de takip etmeyi unutmayın. Rüya nokta Sedalı, Rüzgar Sedalı
dört yüz bin like'ım var.
Görüşürüz arkadaşlar.
ve Başak Sedalı.
Hoşçakalın. Bay bay.